Merhaba çocuklar, yeniden birlikteyiz. Bir önceki dersimizde kesirler konusuna eee, başlamıştık. Şimdi buradan tekrar devam edeceğiz. Matematik Kulübü kitabımızdan eee, sayfamız yüz altmış üçüncü sayfayı açalım. Önümüzde sayfamız hazır dursun. Ve ben ekrandan, siz de kitabınızın üzerinden e, sayfamızın çalışmalarını birlikte devam ettireceğim. Evet çocuklar, bir önceki dersimizde veya dünkü matematik video çekimlerimizde Celile öğretmenimiz de konuya değinmişti. Ben de aynı yerden devam ediyorum. Kesir deyince bir bütünün eş parçalarından her biri aklımıza geliyordu. Eş parçalarından diyoruz. Evet. Eğer şeklin ya da varlığın tamamını ifade ediyorsa biz buna bütün diyorduk. Şekil veya varlık iki eş parçaya bölünmüş. Her bir parçasına biz yarım diyoruz. Bakın burada bütünün içerisinde iki tane yarım var. Bütün veya e, varlık dört eş parçaya bölünmüşse her bir parçasını da biz çeyrek diyorduk. Evet, tekrarlıyoruz. Bütün hiç eş parçalara ayrılmamış. Yarım bütün eş par- bütün iki eş parçaya ayrılmış. Çeyrek bütün dört eş parçaya ayrılmış. Her bir parçasına çeyrek diyoruz. Bir bütünün içerisinde dört tane çeyreğimiz var. Bir bütünün içerisinde iki tane yarımımız var. Bütün hiçbir parçaya bölünmemiş demektir. Aşağıdaki varlıkların bütün mü, yarım mı veya çeyrek mi olduklarına altlarına yazacağız. Evet, buradaki simide bakıyoruz. Hiç parçalara ayrılmış mı? Hayır. O zaman nedir bu? Bütün simit. Karpuz ne yapmış? İki eş parçaya ayrılmış. Bir parçası burada. Biz buna ne diyoruz? Yarım diyoruz. Pizza parçalara ayrılmış. Dört eş parçaya ayrılmış. Her bir parçasına biz ne diyoruz? Çeyrek diyoruz. <coughs> Pardon. Evet, şimdi burada ekmeğimiz nasıl bir ekmek? Yarım ekmek. Simit, yarım simit. Nasıl bir limon? Bütün limon. Nasıl bir ekmek? Çeyrek ekmek. Evet, nasıl limon? Yarım. Nasıl karpuz? Bütün. Bütün karpuz. Hiç parçaya ayrılmamış. Şekilleri, çocuklar hızlı mı gidiyorum bilmiyorum, bekliyorum sizleri. Şekillerin boyalı bütün bölümlerini inceliyoruz. Bütünü belirtiyorsa B harfi koyuyoruz. Yarımı belirtiyorsa Y harfi koyuyoruz. Çeyreği belirtiyorsa Ç harfi koyuyoruz. <coughs> Evet, bakıyoruz. Bütün iki eş parçaya bölünmüş, bir parçası boyanmış. Nedir bu? Yarım. Bütün <coughs> dört eş parçaya bölünmüş. Her bir parçası nedir? Çeyrek. Bütün dört eş parçaya bölünmüş. Her bir parçası çeyrek. Burada bütün üç eş parçaya bölünmüş ve üç parçası da alınmış, taranmış. Biz buna da ne diyoruz? Bütün diyoruz. Bakın kaç parçaya bölerseniz bölün. Eğer bütün parçalarını taramış almışsa o bütün oluyor. Evet, devam ediyoruz. Bütün iki eş parçaya ayrılmış. Her bir parçasına ne diyoruz biz? Yarım diyoruz. Ee, önümüzde bir kare ve kare dört eş parçaya ayrılmış. Fakat bakın bunun iki parçası alınmış. Yani bir bütün dört eş parçaya ayrılmış. Her birine çeyrek diyordu. Ama iki parçası alınmış. İki çeyrek ne yapıyordu çocuklar? Bir yarım yapıyordu değil mi? Bakın burası yarım. Çünkü iki çeyrek parçasını almış. Bütün dört eş parçaya ayrılmış. Her bir par- bunlardan bakın bir parçası alınmış. Biz buna ne diyoruz? Çeyrek diyoruz. Bütün iki eş parçaya ayrılmış. Tamamı alınmış. Bu nedir çocuklar? Bir bütündür.
Evet. Bütünümüz şurada bakın. Dört eş parçaya ayrılmış. İki parçası alınmış. Yani ne kadarı alınmış? Yarısı alınmış. Bütün burada gördüğünüz gibi altı eş parçaya ayrılmış ve tamamını almışız. O halde bu nedir? Bir bütündür. Çocuklar, eğer bir bütünü iki eş parçaya bölüp ikisini de almışsak yine bütününü alıyorduk. Evet. Bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D harfi, yanlış olanların başına Y harfi koyacağız. Yanlış olan ifadeleri düzelterek altlarındaki boşluk kısmına yazacağız. Çocuklar, bir bütün iki çeyrekten oluşur. A. Bir bakalım, bir bütün iki çeyrekten mi oluşuyor? Hadi buraya bir bütün yapalım. Çeyrek olması için biz onu kaç parçaya bölecektik? Dört parçaya bölecektik. O zaman bir bütün iki çeyrekten oluşur, doğru mu? Hayır, yanlış. Evet, bir bütün kaç çeyrekten oluşurdu? Sekiz çeyrekten oluşurdu. Pardon, dört çeyrekten oluşurdu. İki bütün sekiz çeyrekten oluşurdu. Dört bütün sekiz yarımdan oluşur diyor. Bakalım, dört tane bütün yapalım biz buraya. Kalemimize dokunalım. Bir, iki, üç ve dört. Dört tane bütünümüz. Yarım olması için kaç eş parçaya bölecektim? İki eş parçaya. Evet. Kaç yarım oldu sayalım? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve doğru değil mi çocuklar? on iki çeyrek üç bütüne eşittir diyor. Şimdi çocuklar, bir bütünün içerisinde kaç çeyrek vardı? Dört çeyrek vardı. O halde bir bütün Ve dört çeyrek. on iki çeyrek olması için benim kaç tane bütün çizmem gerekiyor? üç tane bütün çizmem gerekiyor. Sorunun cevabı ortaya çıktı mı? on iki çeyrek üç bütüne eşittir. Doğru cevabımız. Bir sonraki sayfaya geçelim. Aşağıdaki bütünlerde taralı kısımları gösteren kesir ifadelerini yazınız. Yani kesir ifadesi derken biz sözel olarak yazacağız. Yani yarım mı, bütün mü, çeyrek mi diye sözel olarak yazacağız. Peki bütün dört eş parçaya bölünmüş, bir parçası alınmış. Ne diyoruz biz buna? Çeyrek. Bütün iki eş parçaya bölünmüş, bir parçası alınmış, yarım. Bütün dört eş parçaya bölünmüş, bir parçası alınmış, çeyrek. Bütün dört eş parçaya bölünmüş, iki parçası alınmış, ne oluyordu? Yarım. Yarım olması için yan yana olmaları gerekmiyor. Bütün dört eş parçaya bölünmüş, hepsi alınmış, bütün. Bütün iki eş parçaya bölünmüş, bir parçası alınmış, yarım. Bütün dört eş parçaya bölünmüş, aralıklı olarak iki parçası alınmış. Fakat bu neydi? Yarım. Bütün dört eş parçaya bölünmüş, bir parçası alınmış, çeyrek. Bütün dört eş parçaya bölünmüş ve hepsi alınmış, bütün. Bütün dört eş parçaya bölünmüş, aralıklı olarak iki parçası alınmış ve biz buna ne diyoruz? Yarım. Evet çocuklar, aşağıdaki şekilleri altlarında yazan kesir ifadelerine uygun boyayalım. Şimdi boyayalım diyor. Elimize kalemlerimizi alalım. Renk önemli değil. İstediğiniz bir kalemi alabilirsiniz. Evet. Şimdi burada neyi boyayacağız biz? Yarısını. Hadi boyayalım. Ben boyamak değil, karalamak oldu benimki. Ama sizin güzel boyayacağınızdan eminim.
Benimki karalandı. Evet, çeyrek diyor. Ee, bakıyorum bütün kaça bölünmüş? Dörde bölünmüş. Kaç parçasını boyayacağım ben bunu? Bir parçasını. Bu sefer tarayayım. Evet. Bir parçasını boyadıktan sonra kaç tane çeyrekli kısım kaldı çocuklar? Üç tane daha. Peki bir ipucu vermek istiyorum size. Çocuklar, yarım dediğimiz zaman aklımıza bir bölü iki, yani bir bütünü iki parçaya böleriz. Bunun bir parçasına biz yarım diyoruz. Şöyle bir ipucu verdim. Bu çok gerekli değil. Daha ileriki sınıflarda göreceksiniz ama ben size küçük bir ipucu verdim. O halde hadi burada da bir yardım edin bana bakalım. Bütünü kaça böldük? Dörde. Kaç parçasını aldık? Bir. Yani dörtte bir. Bazen köfte yeriz çeyrek ekmek arası. Bazen döner yeriz yarım ekmek arası. Hemen ne yaparlar? Ekmeği yarım ekmek dediğimiz zaman ekmeği ikiye bölerler. İki parçası bölerler, bir parçasını yeriz. Sonra çeyrek diyorsak hemen usta ekmeği dörde böler. Biz bunun bir parçasını yeriz. Bir sonraki sayfamıza geçelim. Bunu test çocuklar. Testi birlikte çözelim. Bir bütün, bir yarımdan oluşan şekil hangisidir? Bakıyoruz. Şimdi şekilleri inceleyeceğiz. A'ya bakıyorum. Bütün ve çeyrek. A kısmı değil, değil mi? Peki. C'ye bakıyorum. İki bütün. C de değil. B'ye bakıyorum. Bir bütün var. Bir de ne var burada? Yarım var. Aa, burada bir şey dikkatimi çekti. Bir yarımın içerisinde kaç tane çeyrek var? İki çeyrek. İki çeyrek bir yarım ediyor. Yukarıdaki şekiller ile ilgili hangisi söylenemez? Şekillere bakıyoruz. Bütün iki parçaya bölünmüş ve ikisi de alınmış. Bütün dört parçaya bölünmüş ve dördüsü dördü de alınmış. Şimdi bakıyorum. İki yarım, altı çeyrek vardı.
İki yarım, dört çeyrek vardır. Bir bütün iki eş parçaya, diğeri dört eş parçaya bölünmüştür. Ben bir bakalım, inceleyelim. İki tane, burada ne var? Yarım var. Burada da yarım var. Evet. Ama bunların tamamı alınmış. Bu da çeyrek, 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 çeyrek. Ama bütünleri alınmış. Yani şurası iki bütündür çocuklar. Bize zaten söylenemez diyor bakın. Söylenemez diyor. İki yarım, dört çeyrek var. Evet, burada iki yarım, dört tane çeyrek var. Bir bütün iki eş parçaya bölünmüş. Evet. Diğeri dört eş parçaya bölünmüş diyebiliriz. Ama bunları iki tane bütün eder. Burada söylenemeyen kısım A. İki tane yarım, altı tane çeyrek var. Burada altı tane çeyrek yok, dört tane çeyrek var. Bir düzine yumurtanın yarısı kırıldığında geriye kaç yumurta kalır? Çocuklar, bir düzine. Düzine, deste, bunlar grup ismiydi değil mi? Topluluk ismiydi bunlar. Düzine, deste, topluluk ismi. Yani tekil gibi görünüyorlar fakat birden çok varlığı belirttikleri için. O halde bir bakalım, bir düzine. Bir düzinede kaç tane var? Hatırlayalım bilgilerimizi. on iki tane. Evet. Kaç tanesi kırılmış? Yarısı kırılmış. Yarısı dediğine göre biz on iki yumurtayı kaç eş parçaya ayıracağız? iki. Yani burada bir bölme işlemi yapacağız ve bölme işlemini de hatırlayacağız. Tabii ki bunu zihinden de söyleyebiliriz. Evet, on iki bölü iki. Neden iki? Yarısı diyor. on ikinin içerisinde kaç tane iki vardı? Hemen ikişer ikişer on ikiye kadar sayıyorum. Nokta koyuyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Demek ki on ikinin yarısı altı. Kırılan yumurtalarımız da altı tane. Geriye kalan yumurtalarımız da altı tane. beş tane bütünün içinde kaç tane çeyrek vardır? Çocuklar bir bütün kaç çeyrekti? dört. Değil mi? Bir bütün dört çeyrekti. O halde bizim beş tane bütünümüz var. Her bütünün içinde dört çeyreğimiz var. Kaç tane dördümüz var? Beş tane. Beş çarpı dört eşittir yirmi. Yani burada da çarpma işlemi yaptık. Ama böyle de yapabilirdik. Beş parmağımızı açardık. Hemen dörder dörder sayardık. Dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Şöyle de düşünebilirdik. Bir bütün dört çeyrek olduğuna göre beş bütün yirmi çeyrek yapar. Bir sonraki sorumuza bakıyoruz. Sekiz çeyrek, dört yarım, nokta nokta bütün eder. Çocuklar sekiz çeyrek kaç bütün eder? Bir bakalım. dört çeyrek, dört çeyrek, dört çeyrek. sekiz çeyrek kaç bütün etti? iki bütün. Peki dört yarım. Evet. Kaç, kaç bütün etti? Bir, iki bütün. Peki iki bütün, iki bütün daha kaç bütün eder? Buraya ne gelecek? Dört bütün. İrem'in defterine yazdığı ifadelerden hangileri doğrudur? Son sorularımıza doğru geliyoruz çocuklar. Şöyle bir kontrolümüzü de yapalım. İrem'in defterine yazdığı ifadelerden hangileri doğrudur? Üç bütün dokuz çeyrekten oluşur. Çocuklar bir bütün dört çeyrekten oluştuğuna göre üç bütün dokuz çeyrek olur mu? Hayır. Kaç çeyrek olur? on iki çeyrek. Mutlaka yanına not alalım.
İki çeyrek bir yarıma eşittir. Evet, iki çeyrek bir yarıma eşittir. Doğru. Dört yarım bir bütüne eşittir. Bakalım. Dört yarım kaç bütün eder? İki yarım bir bütün. İki yarım bir bütün. Dört yarım bir bütün değil, iki bütün eder. On iki çeyrek üç bütün eder. Burada da var bakın. Dört, sekiz, on iki. Evet. On iki çeyrek üç bütün eder. Ee, sevgili çocuklar, sizlere o son sayfamızda e, öğretmenden mesaj kısmı vardır. Öğretmenden mesaj kısmında ben sizlere hep bir mesaj yazarım ya. Bugün mesajımı yine tahtadan yazıyorum. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.